Minecraft'ta bak kızım, bak şimdi bugün konumuz kekolar. Kekolar hakkında sizinle YouTube'un para kazanmamız için verdiği süre zarfında oyun oynayacağız. Bu nedir yani, anlaşılan 10 dakika içinde. 10 dakika. İsterim ki 15 dakika olmasını ama maalesef ki eskiyi mesela o şekilde yapmışlar. Bedio'nun eskisi odur. Mesela biraz zorlarsan 10 dakikalık video yapabiliyorsun. Yani anlatmak istediğim çok zor bir şeydi ama anlamak isteyenler anlamıştır diye ümit ediyorum. Hop, ne yaptın öyle? Ama sizi kesmek zorundayım. İzzet! İzzet kendine gel İzzet! Ben öldüreceğim onu. Nereye gitti kızarım? Gel öldüreyim ben seni. Kızan nereye gitti? Gitti mi kızan? Tamam. Neyse biz onlara geçelim arkadaşlar. Çok agresif bir şekilde giriş yaptığımın farkındayım. Aa, gel buraya keseyim seni Deniz. Onlar bana lazım çünkü Deniz oyunu kazanmam için. Teşekkür ediyorum Deniz'e de buradan. Şimdi arkadaşlar. Heh, geldi bak işte bak. Bak. Laylon kafalı çocuk. Merhaba arkadaşlar. Bugün size laylon kafalı nasıl çocuk nasıl olunur onu öğreteceğim. Laylon kafalı olmanız için laylonu yakıyorsunuz kafanıza damla. Allah belanı versin senin lan. Al şunu. Bak boynunu eğiyor bak. Ne oldu? Canım doldu tabi. Videoda seni keseceğim sonra. Ne oğlum yapmayın ya. Neyse arkadaşlar konumuza girelim. Şu olay şu aga. Şunu anlam şey yapmayın yani. Aa Bırt abi kekolardan hani kekoları işte şey yapıyorsun, gömüyorsun, işte ayıp ediyorsun falan, onlar insan değil falan yapmayın. Eyvallah onlar da insan ama bizim milletimiz bunlara bir ad koymuş. Bunların isimleri yok biliyorsunuz ki. Bunlara kekolar diye adlandırılıyoruz. Hani bunlar çoğul bir şey olmuş artık. Neyse olaya gelelim. Sadete gelelim tabii ki de. Öncelikle arkadaşlar şöyle bir şey var bakın. Bu kekolar ellerinde beyaz işte şey ellerinde diyorum. Elleri aynen ellerinde silahları, üstlerinde şey silah derken öyle hani şey zannetmeyin, çalıntı mal hani bıçak, ondan sonra ne bileyim cartı curtu. Altında işte parlayan pantolonlar, hani polis mesela, polisi gördüğünüz zaman ne yapıyor arkadaşlar size? Hani mesela trafik polislerini gördüğünüz zaman adamlar mesela hani yoldan geçen arabalarda belli olmak için hani ışık vurduğu zaman parlıyor değil mi? Yani bunların giydiği, polislerin giydiği fosforlu şeyin amacı bu. Bizim insanımız ne yapıyor? Bizim bu kekolar fosforlu şeyi giyiyor, çıkıyor yola. Parlaya parlaya geziyorlar amına koyayım. Neyse. Konumuza dönebiliriz. Arkadaşlar başımdan geçen bir olay anlatacağım bu kekolarla ilgili size. Şimdi şöyle bir gün ya çok sevdiğim bir misafirim gelmiş. Kızan harbi seviyorum böyle hani içime sokasım var çocuğu ama erkek. Erkek olmasa sokacağım ama erkek.
Neyse. Gelmiş de merhaba merhaba. İsmi Hakan bu arada. Hakan işte. Hakan dedim. Gel dedim, bizim bu aşağıda böyle çimenlik var, böyle ne bileyim hani oturak moturak var. Gel dedim, kola çekirdek alalım, oturalım seninle muhabbet edelim. Tabi olur aga dedi. Çok mutlu oldu o da. Dur ayakkabı yattım sonra kriz geçirmeyin. Tabi olur aga dedi, neden olmasın be dedi. Biz çekirdeğimizi aldık, oturuyoruz aga. Ama böyle 3-4 saat oturduk. Neyse dedim Hakan yürü eve gidelim film izleyelim seninle. Sonra da gömer yatar uyuruz. Yarın yaparız bir şeyler. Tamam aga dedi, olur dedi. Hakan hiç benim sözümden çıkmaz. Ne dersem onu yapar. Adamın dibidir o yüzden de. Aga tam böyle kalktık eve gireceğiz. Arkadan fosforlar. Şşt. Amını yani küfür etti orada. Bunu söylemek istemiyorum. Bana küfür etti. Bakın lan buraya dedi. Hayırdır aga dedim, buyur be. İşte böyle atarlı matarlı konuşuyor bana, anlatabiliyor muyum? Hani kulağımı mulağımı çekiyor. Bir de en sevdiğim kulağım. La diyorum oğlum bak yapma kulağımı benim. Kardeş diyor bir daha sizi burada görmeyeceğim diyor. Siktirin gidin la diyor. Kardeş bu bana koydu şimdi, yalan yok. Yemin ediyorum sana arkadaşım yanımda, bir şey diyemedim. La kardeş dedim gitmezsek ne olur la, ne yapacağım bize? Bir baktım ve ceplerinden iki tane silah çıkardılar ama iki tane yani üç tane yok. Çünkü iki kişilerdi. Neyse. Aga dedim tamam kusura bakma. Yani gideriz tamam eyvallah. Ya yapacak bir şey yok. Hakan yanımda. Hani Hakan'a bir şey olmasından korkuyorum. Çünkü hani emanet çocuk da orada bıçaklanmasın. İyi dedim tamam görüşürüz. Gitti aga bu. Yani gitti derken hani biz gittik tabii. Yanlış anlamayın arkadaşlar. Onların ellerinde bıçaklar, onlar R yapıp gidecek değil. Hani biz o kadar delikanlı değiliz. <laughs> Kusura bakmayın. Neyse dur. Konuya devam ettirelim. Aga her neyse. Saadet'e geliyorum yavaş yavaş. Biz eve gittik ama benim içime öyle bir oturdu ki akşamı bekliyorum yani. Böyle akşam olsun. Hani yatayım. Hani akşam derken böyle gece hani sabaha doğru falan. Hani yatayım artık, yarın ben bunlarla görüşürüm. Allah belanı versin. Legolas'ın kayıp kardeşi sen misin amına koyayım? Nasıl ok atma o? Her neyse eve gittik işte uyuduk. Ben uyuyamıyorum tabii sinirden artık, ne bileyim bu tırnağımı bağırsağıma falan sokuyorum artık. Hani strese girince insanlar tırnaklarını yer ya, ben bağırsağıma falan sokuyorum. Bağırsaklarımla gezdiriyorum falan. Yam yam karınca tamam timiz kardeş sen. <clears throat> Öteki çocuk bayağı iyi yok atıyor, ölmeyek şimdi. Neyse. Durun olaya birazdan devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi şey olmasın. Ölmeyeyim burada, ben çok heyecanlanırım. Bak beni yakmaya çalışıyor. Bak Yahudi misin lan sen? Oğlum bana yardım edin lütfen. Ben yanıyorum şu an. Nasıl sönebilirim acaba? Şş, sönmem lazım. Heh söndüm tamam. Şu çocuğa İzzet yine sen İzzet. Lan senin oyun başında biz... Sen benim belalı mı olmuştun İzzet? Gel buraya şimdi o kafanı keseyim mi görsen lanet İzzet. İzzet gel bir şey söyleyeceğim sana. Bak amını <laughs> Allah'ım çıldıracağım şimdi ya. Kurabiyeleri envanterime gelmiş. Ki şuradan hiç sevmiyorum. Öleceğiz oğlum. Bak Hunter'a bak bak. Hunter git buradan.
Allah çarpsın 3 kalp var, hadi görüşürüz, ben öleceğim yoksa. Oğlum çocuğa 2 kişi de alıyor lan şerefsizler atsizler. Bekleyin oğlum siz. 5 tane okum var lan Hunter. Yeme lan o Golden Apple'ı. Şerefsizler lan. Oğlum 3 kalbim olmasa var ya. Gerisini siz düşünün lan. Gel lan buraya İzzet. Bak kol web aldı bu çocuk tehlikeli. Allah çarpsın bu da çok fena burayı. Aga biz çok zayıf kaldık. Iron kılıcımız falan yok. Dur şuradan itemleri alak bari. Aha 3 tane demirimiz oldu. Tamam yaparız. Lan yine ben yandım. Lan ana çocuğu unuttum lan. Bu çocuk öldü zannettim ben. <laughs> Neyse. Kusura bakmasın, çok özür diliyorum. Karınca çocuk seni. Karıncaymış ismi de. Çok özür dilerim. Neyse olay lobide devam edeceğiz. Kusura bakmasın bir an hızımı alamadım. <laughs> Vallahi çok ayıp oldu çocuğa ya. Neyse kusura bakma dediğim gibi canım ciğerim benim. Şey karınca çocuk seni. Aga devam edelim. Şimdi ben böyle olunca olay bayağı bir sinirlendim. Ciddiyim, bayağı bir sinirlendim. Sabah oldu aga. Benim bir tane Ali abim var. Ali. Ama Ali diyorsam hani Ali'leri bilirsiniz. Tehlikeli böyle. Mesela sokağa çıkın 10 tane erkeğe sorun ismini ne diye, hepsinin ismi Ali'dir. Anlatabiliyor muyum? Hani Ali ama öyle Ali. Ali abi dedim ne yapıyorsun? <laughs> İyi dedi Berat sen ne yapıyorsun? Hani Celal Baba'nın kayıp kızanı falan mı galiba? İyi abi dedim. Otobüsle bir yere gideceğiz. Adını vermek istiyorum şimdi reklam yapmayayım. Durakta bekliyoruz. <laughs> Bir baktım karşıda dün gece bize atar yapan kızanlar. Merhaba dedim, merhaba dediler. Ondan sonra ya şeyler demedim, lafın gelişi diyorum tabi. Abi dedim ben bir arkadaşı gördüm dedim, bir selam verip geleyim mi dedim Ali abi. Ali abi de tamam evlat dedi ama Ali abi de hani 70 kilo adamsa 65'i taşak, öyle bir hani sağlam adam. Her neyse. Aga Allah seni inandırsın, çocukların yanına gittim. Aynen böyle arkadan. Lan amıcık dedim, buraya bakın. Bu arada küfürlerden rahatsız olan arkadaşlar varsa kusura bakmasın. Tabi onlar böyle bir laflarını, kelimeler kendilerine kullanmayacaklarını zannettikleri için insanların direkt baktı, hayırdır lan dedi. Geldi yanıma böyle. Hayırdır la gevşek sen dedi. Nasıl konuşuyorsun dedi. O ara Ali abi gördü tabi bunları. Ondan sonra geldi hemen tak tak kulaklarının arkasına 2-3 tane tokat. Dedim Ali abi bunlar bizi geçen Hakan'la sıkıştırdılar. Bizi dövmeye falan kalktılar. Ali abi bunları bir tuttu, göreceğin yerden yere vuruyor. Ali abi diyorum dur yapma. Yok diyor bizim diyor yeğenimize kimse diyor atar yapamaz. Tuttum bir tanesinin kulağını. Dedim sen miydin lan benim dün kulağımı çeken? Yapma abi Allah için bokunu yiyeyim abi, yapma bokuna ekmek banayım abi. Dedim yürü bir daha buralarda görmeyeceğim seni. Siktir git dedim, tırnak içinde söyledim bir de bunu. Dünkü lafını hatırlatmak amacıyla. Böyle bir anım vardı arkadaşlar. Bu anıyı da size yaşatmak istedim. Tabi bazı yerlerinde küfürler oldu. Bunlar rahatsız olan arkadaşlarımdan özür diliyorum. Tabii ki de kötü örnek olduysam. Neyse bu video bu kadar olsun arkadaşlar. Umarım eğlenmişsinizdir.
Onun haricinde eğlendiyseniz kanala abone olmayı, alttan tire videoya like atmaya, alttan tire yorum atmayı unutmayın yani. Sizin de böyle kafanızdan veya hani hayatınızda ufak ufak anılarınız varsa bunları da yorumlar kısmında bizlerle paylaşmayı unutmayın yani. Neyse bu video bu kadar olsun. Videoyu beğendiyseniz like butonuna, beğenmediyseniz dislike butonuna basabilirsiniz. Bu videoda yorum ve düşüncelerinizi yazmak istiyorsanız alt kısımda bulunan yorumlar kısmına yorum atabilirsiniz. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.
I keep trying, keep trying.